Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan A yüz bir yirmi iki Haziran kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Nehir Porselen Kahvaltı Tabağı çeşitleri, otuz lira. Bölmeli erzak kapları, iki buçuk ve iki virgül sekiz litre, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Vakumlu saklama kabı çeşitleri, iki litre, otuz lira. Taç Bella döküm basık tencere, yirmi altı santimetre, dört yüz lira. Papilla dövme grill tava, yirmi sekiz santimetre, iki yüz seksen lira. Taç döküm kek kalıbı, iki yüz lira. Nehir altın fileli porselen fincan takımı, on iki parça, iki yüz otuz lira. Renkli duvar saati, seksen lira. Hascevher düdüklü tencere seti, üç buçuk artı yedi litre, beş yüz otuz lira. Nehir servis gereçleri, altmış beş lira. Viapot porsiyonluk güveç set, altılı, altmış lira. Taç Bella döküm tava, yirmi altı santimetre, iki yüz elli lira. Lava döküm ızgara tava, yirmi sekiz santimetre, üç yüz seksen lira. Luminarc tek fiyat tabak kase, yirmi beş lira. Ayran bardağı, on üç lira. Nehir yemek kaşığı, çatalı, yirmi lira. Taç Bella döküm tencere, dört yüz lira. Vip Ahmet Üstten basmalı rondo, bin beş yüz cc, yüz on lira. Tulu porselen kase çeşitleri, yirmi lira. Satır, yetmiş lira. Çocuk eva kapalı terlik, elli lira. Nehir tatlı çatalı, kaşığı, on beş lira. Onlu kavanoz kapağı, on dört virgül elli Türk Lirası. Nehir çay kaşığı, on lira. Cam katlı sunumluk, elli lira. Lav kulplu çay bardağı, on iki virgül elli Türk Lirası. Dilimli stor perde, yüz elliye iki yüz santimetre, iki yüz kırk dokuz lira. Zebra stor perde, yüz elliye iki yüz santimetre, üç yüz kırk dokuz lira. Bayan Eva çift toka kalın taban terlik, yetmiş lira. Şef bıçağı, on dokuz santimetre, elli lira. Lav ölçü bardağı, beş yüz yirmi cc, on sekiz virgül elli Türk Lirası. Elastik taşıma sepeti, kırk litre, yüz lira. Kivi kıyma ve salça makinesi, yedi yüz doksan dokuz lira. Et dövme demiri, doksan lira. Güneşlik perde, iki yüz elliye iki yüz on santimetre, yüz on dokuz lira. Örme perde, iki yüz doksana iki yüz elli santimetre, yüz yirmi dokuz lira.
Ev tipi masat, bileyici, otuz lira. Tek fiyat bıçaklar, adet fiyatı, otuz üç lira. Hazneli sabunluk, on üç lira. Ola katlanabilir elektrikli bisiklet, on bir bin dokuz yüz doksan lira. Sızdırmaz cam yağlık, beş yüz elli cc, on yedi lira. Kasati Sinergia silikonlu plastik duvar boyası, on kilogram, yüz seksen lira. Bio Hobilux hobi boyası, sıfır nokta dokuz litre, iki yüz lira. Üçlü süzgeç seti, seksen lira. Meyve model kesim panosu, yirmi beş lira. Kasati Sinergia tavan boyası, on kilogram, yüz otuz lira. Rabum A B S valiz çeşitleri, büyük boy beş yüz yetmiş dokuz, orta boy dört yüz yetmiş dokuz, küçük boy üç yüz yirmi dokuz lira. Cam motivasyon matarası, beş yüz mililitre, yirmi beş lira. Silikon ürünler, her biri on yedi virgül elli Türk lirası. Silikon servis gereçleri, on beş lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Limon sıkacağı, yirmi lira. Samsung mikrodalga fırın, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Onvolink el blender seti, bin beş yüz watt, dört yüz doksan dokuz lira. Xiaomi Mi on C dört gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu, dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kiwi elektrikli bıçak bileme makinesi, yüz doksan dokuz lira. Arzum Violet epilasyon cihazı, iki yüz doksan dokuz lira. Saçaklı banyo havlu seti, ikili, yüz lira. Kapı önü paspası, elli lira. Toshiba yetmiş inç Ultra H D dört K Smart L E D T V, on altı bin dört yüz doksan dokuz lira. Toshiba kırk üç inç Full H D T V, altı bin üç yüz doksan dokuz lira. Toshiba otuz iki inç uydu alıcılı T V, üç bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Lenovo L P bir Bluetooth kulaklık, iki yüz yetmiş dokuz lira. Iking A kırk bir cep telefonu, dört gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı, üç bin yüz doksan dokuz lira. T L C yirmi üç otuz iki gigabayt cep telefonu, iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Phantom karbon dik süpürge, beş yüz watt, yedi yüz yirmi dokuz lira. Tek kişilik baza başlık seti, iki bin iki yüz elli lira. Balans yaylı yatak, bin sekiz yüz doksan lira. Sofra bezi, yüz kırka yüz kırk santimetre, yirmi lira. Çift kişilik baza başlık seti, dört bin iki yüz elli lira. Terapi süngerli yatak, sekiz yüz doksan lira. Kadife kaymaz salon halısı, üç metrekare, iki yüz doksan dokuz lira.
Bambo yaylı yatak, bin yüz doksan lira. Relax süngerli yatak, yedi yüz doksan lira. Dinamic yaylı yatak, bin doksan lira. Kadife kaymaz salon halısı, beş metrekare olan, dört yüz yetmiş dokuz lira. Kaymaz taban banyo klozet takımı, yüz on dokuz lira. Legend Lux torba yaylı yatak, iki bin dokuz yüz doksan lira. Bürümcük sandalye kılıfı, yirmi sekiz lira. Kurulama bezi, ikili, kırk beşe altmış beş santimetre, kırk altı lira. Hyundai Alkali Detox yedi filtreli arıtma cihazı, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kiwi Türk kahve makinesi, iki yüz yirmi dokuz lira. Aprilla saç ve sakal düzeltme makinesi, yüz altmış dokuz lira. Trax Bluetooth hoparlör, iki yüz otuz dokuz lira. Silk Blue bayan dantelli sütyen takım, seksen seksen beş beden, yüz lira. Orbus neon ışık şerit L E D aydınlatma, yüz yirmi dokuz lira. S E K altı programlı bulaşık makinesi, beş bin yedi yüz doksan dokuz lira. S E K yedi programlı çamaşır makinesi, beş bin üç yüz doksan dokuz lira. Flavel üç çekmeceli dondurucu, iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Arzum Peri saç kurutma makinesi, üç yüz kırk dokuz lira. Silk Blue bayan baskılı gecelik, medium'dan X-Large bedene kadar, yüz yirmi dokuz lira. Samsung şarj adaptörü üç A kablo, iki yüz doksan dokuz lira. Silk Blue bayan güpürlü lotus sütyen, doksan lira. Silk Blue bayan desenli bluz, large ve X-Large beden, yüz lira. Silk Blue bayan patik çorap, üçlü, yirmi beş lira. Silk Blue erkek patik çorap, üçlü, yirmi beş lira. Doremi bayan soket çorap, on lira. Silk Blue erkek boxer üçlü, elli beş lira. Bayan suba çorap, on lira. Silk Blue boxer ikili, otuz lira. Piranha darbeli matkap, üç yüz kırk dokuz lira. Piranha benzin motorlu testere, bin iki yüz doksan dokuz lira. Piranha akım korumalı üç U S B tekli priz, yüz yirmi lira. on dört inç takım çantası, elli lira. İzolasyonlu piknik çantası, yirmi dört litre, yüz otuz lira. Aprilla katlanabilen şarjlı vidalama, yüz elli lira. Piranha avuç taşlama, üç yüz kırk dokuz lira. Sprey boya çeşitleri, dört yüz mililitre, yirmi dokuz lira. Piranha akım korumalı üç U S B'li uzatma kablosu, yüz otuz beş lira. Uçar oyuncak büyük A T V, üç yüz kırk dokuz lira. Piranha on iki parça halı ve maket bıçağı set, yüz lira. Aprilla silikon tabancası, kırk watt, seksen lira. Silim organizer, on dört gözlü, elli lira. Piranha sıcak hava tabancası, iki yüz doksan dokuz lira. Bilsan Safari yirmi dört watt dört çarpı dört çift kişilik akülü araba, beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Piranha dijital kumpas, yüz lira.
A yüz bir yirmi iki Haziran kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.